Bu reklamları görüyorsunuz. Sayın Beyazgül Büyükşehir Belediye Başkanı, evinize hoş geldiniz. Evimize girdik, evimiz çamur içinde. Ulan Allah'tan korksun. Beyazgül.
Bu görüntüler görüyorsunuz. Çünkü böyle şey ayakkabılıkla araba giremiyor.
Şimdi burası Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin binasının bunun altında bulunduğu ve e, otopark. Hem belediyenin hem vatandaşların kullandığı otopark ve bir ay öncesi sel oldu.
Bir buçuk ay.
Bir buçuk ay mı? İşte bu kadar o uzun süreden beri sel olduğu halde bugün iki Mayıs ve halen buralardaki temizlik yapılmamış.
on beş Mart'ta.
Düşünün, büyükşehir çalışmıyor, çalışmıyor. O billboardlara baktığınız zaman billboardlardaki ilan reklam vergisine ve o kadar ilan reklam vereceğine gelsin buradaki bu otoparkı temizlesin. Yazık günah. Yazık günah. Bakın işte perişan. kırk beş gün öncesi olan selin işte otoparkı bu. Perişanlık. Yani burada büyükşehir kendine hizmet edemiyor. Vatandaşa nasıl hizmet edecek? Şanlıurfalar nasıl bunlara oy veriyor onu anlamış değilim ya. Perişan. Bakın işte. Kendine hizmet edemeyen, kendi otoparkını temizleyemeyen bir büyük şehir belediyesinden ne beklenir? İşte rezalete bakar mısınız? Yani aslında burada büyükşehir bu hizmeti veremiyor. Ee, eğer izin veriyorsa İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, efendim e, Ankara Büyükşehir Belediye'miz gelir bu hizmeti de verir.
Buradan buraya kadar geldim.
Efendim, efendim burası Büyükşehir. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye kapısı orası. Biraz önceki işte çamur içerisinde kalan kırk beş gün öncesi sel nedeniyle maalesef otopark halen perişanlık. Yani burada o belediyenin otoparkını temizleyemeyen bir büyükşehir belediyesinden Şanlıurfalara hiçbir hayır gelmez. Artık yeter ya kardeşim. Evet abi. Şuradan fotoğrafını çek Erol'cum başkanım. Şunlar belediyenin otoparkı başkanlık sistemi, işte başkanlığın olduğu yer.
Başkan olabilir. Onun aracı yeri bak şeyi de çek.
Burası
Görüntü bak şeyi de.
bu belediye başkanlığının şurası değil mi?
He he. Ama onun makam araçlarının yeri.
Efendim şurası belediyenin başkanlık araç park yeri. Resmi plaka.
Burası Şanlıurfa Belediye Başkanlığı'nın araç park yeri değil mi arkadaşlar? Şanlıurfa Belediyesi'nin araç park yeri.
Kolondaki yazıyı aldın mı? Başkanlık araç parkı alanı diye.
Evet. Burası. Efendim burası işte yazıyor. Resmi araç park alanı. Yani e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin resmi araç park alanı. Bir ay öncesi burada bu sel felaketi oldu. Çamura bakın. Yani düşünün, burası belediye kendi araç yerini temizleyemiyorsa halkın nasıl hizmet edecek? Yani buraya yazık günah ya. Bir ay olmuş, bir ay.
Elektriği okuyamadı. Okumadığı için de biliyorsun belli bir kilovattan sonra iki katı hesaplanıyor.
Canım benim o batakları çek hepsini.
Otoparkın ana.
Bak batak gittikçe artıyor.
Yani işte bak bu içinkileri fazla gitme. Ama buraya kadarken ki şey görüntüsü. Onun dışında.
Araç park yeri. Araç park yerine bakar mısınız? Yani selin üzerinde kırk beş günlük süre geçti. Halen perişan.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.